Arkadaşlar sizlerle beraber <laughs> o nasıl bir konuşma lan? Bugün sizlerle beraber kötü robot öğretmenden kaçacağız. Ne diyor lan bu bayan öğretmen, rahatsız etmeyeceğim. Ana bize ders veriyor. Bize ders veren al böyle olur. Yangın kolunu çekerim. Sen robotsun. Öyle olursun. Robot seni. Robot bozuldu herhalde. Orada kaldı. Korku oyununa döndü birazcık bu oyun. Hadi bakalım, çıkışı bulmalıyız. Ay, ay, robot geliyor. Bozulmamış. Aslında bozulmuş ama farklı şekilde. Hadi be. Kaçamadık ya. Bir daha denemeliyim. Tamam, o yol yanlış. Kapı açıl. Açılsam açıl. Açıl. Bu da açılmıyor. Aha, mavi bir yer. Açılsam açıl. Açılmıyor. Neden? Hop, burası da açılmıyor. Böyle dümdüz gidelim. Ay! Ay! Gelme lan! Ya abi niye geliyorsun arkamdan ya? Bir anda bir bakıyorum arkama, o geliyor ya. Tamam, oradan gitmeyeceğiz. Demek ki o yan dönüşten gidelim. Allah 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 Allah, kaç kaç. Kaç, robot geliyor. İnşallah çıkmaz sokak yoktur. Nereye gideceğim? Düz gideyim. Aha. Öğrenciler bize işaret koymuş yardım etmek için. Yes, havalandırmayı buldum. Öğretmenden kaçtım. Ya bir nevi kaçtım şu anda. Öğretmen peşimde değil. Şöyle neydi bunun ismi? Ana düştük la. Şey geldik havalandırmaya. Havalandırmaya kaçmayalım diye obi koymuşlar ama biz yaparız. Kolay. Az önce düştüğüm aklıma geldi ama neyse. Hop, lazerlerin üstünden atlayalım arkadaşlar. Bu arada abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hop buradan Allah yere düşmeden. Lan iniyormuş. Ben bunu bilmiyordum ki ya. O zaman pro olmalıyım. Hadi. Hadi. Ah, bazıları düşüyormuş. Paslanmış olanlar. İn. Git. Hop merdivenlerden de çıkalım. Ve nereye geldik? Birazcık daha hızlı. Yes, geçtik. Aa, burası kolay. Basketbol topunu alıp şut çeksem olmuyor mu? Ah! Abi gelme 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 gözünü seveyim. Ne yapacağım? He, arkasından dolaşacağım, anladım.
Herhalde öyle. E yine aynı yere geldik. Açıl. Yok. Buradan. Buradan. Koş. Atla. Yes, kaçtık. Lağıma indik. Hayır, oradan değil. Kesin oradan jumpscare atar. Ben bu olayı biliyorum. Ha. Allah. Aa, çünkü kırmızı balon neyin şeyi? Korkunç palyaço. Pennywise'ın şeyi. Lan. Hem. Yıldız takviyesi ne la? La abi ya. Durun bir dakika. Şu borulardan şey yaptık, birazcık hile gibi oldu. Adam gösterdi bize yolu. Teşekkür ederiz. H H. O nasıl isim lan? H H alttan tire 170'e buradan teşekkür ediyorum. Adam 2 saattir duvarlara falan tırmanıyor. Yani gösterdi yolu bize. Selamımızı yolladık. Teşekkür ederiz. Hemen merdivenlerden yukarıya çıkalım arkadaşlar. Bakalım şimdi. Ördek. Ördeğe dikkat mi? Ne ördeği lan? Bu ses ne? Lan ördek var, ördek. Ay! Aha, buraya gelemez. Ha, geliyormuş. Lan sen nasıl ördeksin? Yürü git denizine. Burada değil kapı. Kapı nerede? Lan kapı yok mu? Ay! Gelme gelme gelme. Kapı yok. Kapı yok. Lan kapı nerede? Hayır. Oha, öyle bir şey mi var oğlum? Çok korkunç. Ya korkunç dedim yani, korkunç şey. Ben geçip geleyim yani. Evet arkadaşlar, yolu bulduk yine. Ha 170 170 bizi buldu. Yani burayı buldurdu. Adam bir yere gidiyordu. Ben de gideyim dedim. Adam şeyi bulmuş. Neden bıçak sesi geliyor? Hii! Lan bıçak sesi, ben de diyorum nereden geliyor? Meğersin buradan geliyormuş. Lan gel gel lan, buradan buradan.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ve geçtik. Acaba burada ne yapmamız gerekiyor? Ha, buradan. Yo. E nereden hocam? Kazıkladın mı bizi? E hocam? Ne oldu şimdi? Bunun içine falan mı gireceğiz? Yo. Ana, kazıklandık lan. Bir de adamın denediği yol. Adam gitmiş lan bir yere. Herhalde yine adam doğru yolu buldu. Videosunu mu izledin? Ne yaptın oğlum? Evet arkadaşlar, adam doğru yolu buluyormuş. Oraya gittik, öldük. Yukarıya çıktık. Lazerli bir yere. Ne oluyor lan? Bir ses mi geliyor? Neyse, yukarıya doğru çıkalım biz. Aa, bu. Kapanlara bak. Demek ki bir yerde tuzak varsa bilin ki orası doğru yoldur. Hop. Hop. Sanat sınıfı. Ne yapacağız ki sanat sınıfında oğlum? Açın kapıyı da girelim oğlum ya. Ay, giremiyorum ha. What the hell? Ne oluyor oğlum? Ay! Ay! Oğlum bunlar bizi yiyormuş. Allah'ım, korktum. Birazcık korkunç yapmışlar burayı bakın. Hem duvardaki resimler falan filan. Ay! Ay, geçtim oğlum. Tekte geçtim oğlum. Sürekli bir insan jump scare atar mı be? Of, dışarıda yağmur yağıyor. Lazerli bir yere denk geldik. Lan! Ay! Gelme gelme! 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 Gelme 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 gelme! Gelme! Ay! Geliyor geliyor geliyor. Nereden kaçacağım? Allah rızası için bir yardım. Sadaka. Ay! İmdat! Lan yardım edin. Help me. E yedi bunu bu. Karşım bak bana bak. Buradan aşağı düşersen Mekke'ye yollarlar seni. Herhalde aşağıya düşmememiz gerekiyor ve ben bunun taktiğini buldum. Tabii ki de burası. Açılmıyor ki lan bu kapı. Ha. Ben diyorum aşağıda çıkış yok, bir şey yok. Nasıl yapalım diyorum. E tabii olmaz. Neden düştüğünde oyun sana bir şey versin ki? Kafeterya.
İnşallah burada bir şey yoktur. Bu ne lan? Yoğurtucu makine gibi, yemin ederim. Hani şey olur ya evlerde hamur karıştırmak için. O robotun canlanmış hali. Kaç! Kapı hızlı açıl. Kapı açılmıyor. Aha. Yes, kaçtık. Hemen gidelim. Hop hop. Yüz mü? Ne yapacağız oğlum yüzüp? Ana, nereye geldik lan? Ben şöyle birinci şahıs alayım. Nereye gidiyoruz lan biz? Hadi oğlum, öleceğim ben. Boğulacağım şimdi karakterden. Karakter boğulacak, ölecek. Hadi birazcık hızlıyız. Ve yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıda hiçbir şey yok. Tam zıpladık geldik. Herhalde şu anda yüzme salonundayız. Yok, buradan değil. Herhalde buradan. Açıl. Ya adam gibi açsana kapı. Heh, tamam. Burası neresi? Otobüse bin. E ne var ki bunda? Hayır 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 hayır. Allah! On bütün hepsi gelmiş. Abo, bu nedir oğlum? Toplancı taşıma mı bu? Nerede? Biniş kapısı nerede ya? Arkadaşlar, şu anda bindik otobüse. Allah'a emanet. Bay bay. Ne oldu lan? Ne oldu lan ördek? Bizi yiyordun hani. Yol manzarası da güzelmiş ha. İnşallah yolumuza bir şey çıkmaz. Bekliyoruz, şu anda bir yere gidiyoruz. Tamam oğlum, evime götür beni. Okul servisi bu herhalde. Git beni o evime götür oğlum. Ana parka geldik. Oğlum niye okulun sadece 1 metre uzağındaki parka gidiyoruz, ayıptır sorması. Kazananlar. Ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Bu video bu kadarlıktı. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Dediğim gibi bugün sizlerle beraber korkunç öğretmenden kaçtık. Ama ben bir şey deneyeceğim. Peki ya geri gidersek ne olur? Nı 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 nı.
Selam. Yoklar. Bir şey yok. Merak ettim. Acaba orada bekliyorlar mı diye, yok. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın diyorum. 50 aboneye çok az kaldı. 50 abone olduğumuzda yayınlar açılıyor diye biliyorum. Eğer abone olursanız sevinirim. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz diyoruz. Takipte kalın diyoruz. Bye.